Deprem bölgesi soğuk, bildiğiniz gibi yurttaşlarımız geçici barınma alanlarında, e, kendi kişisel olanaklarıyla kurdukları çadırlarda e, yaşamlarını sürdürmeye gayret gösteriyorlar. Hava soğuk olduğu için bizler sahadaki gözlemlerimizde ısınma e, için e, odun, kömür ve e, enkazdan çıkan e, ağaç, ahşap vesaire ya da plastik, e, torba e, ne bulunursa onların yakıldığını görüyoruz. E, bunların solunması ciddi, ciddi anlamda sağlık riski içeriyor. Aynı zamanda çadırlarda da soba yandığını ve bu şekilde ısınmaya çalışıldığını görüyoruz. Bu da e, karbon monoksit zehirlenmesiyle birlikte e, yangın riskini beraberinde getiriyor. Çadırların e, uygun dizayn edilmeyişi, e, geçici barınma yerlerinde elektrik donanımının sağlanmayışı, e, kurulan e, sobalarda soba dirseklerinin e, uygun olmayacak şekilde dizayn edilmesi ve ucuna rüzgarla bağlantılı aparatların takılmıyor olması e, zehirlenmeler ve yangınlara davetiye çıkartıyor. Bu noktada hem yurttaşlarımızın hem de geçici barınma alanında çalışan idari sorumluların e, bu e, riskleri değerlendirerek karbon monoksit zehirlenmesi, yangınlar ve hani toksik kimyasalların da yanma etkisiyle çıkabileceği akut ya da kronik sağlık risklerinin e, ortaya çıkabileceği öngörüsüyle e, dikkatli olmalarını vatandaşlarımıza da, idari personele de, karar vericilere de bu anlamda bir hatırlatma yapmak isteriz.